Arkadaşlar, ben Yusuf Ali ve arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ahır köpeğinin hayatına devam ediyoruz. Dur arkadaşlar, artık ahır köpeği falan demeyeceğiz. Bunun biz şeyini neydi lan? Cinsini bilmiyoruz. Bunun cinsi gerçekten şey değil. Yani cinsi gerçekten bilinmiyor. Ve hangi cins olduğunu bugün öğreneceğiz. Terminatörün cinsi gerçekten ahır köpeği mi ya da başka bir şey mi öğreneceğiz. Hadi izleyip görelim. Oniyam. Kendime bir soru soruyorum. Ben bir ahır köpeği olsam bu kadar güçlü olur muyum ya? Ben öyle bir güçlüyüm ki bak, bir ahır köpeği bu kadar güçlü olamaz. Her köpeği dövüyorum. Ahır köpeği diyorum. Rottweiler'ları ben nasıl dövüyorum? Bir ahır köpeği Rottweiler'ları dövemez ki. Oniyam. Ben onları nasıl dövüyorum? Benim bir spesyal cinsim olması lazım. Öyle de öyle onları dövüyorum. Galiba bunu söylemek istemiyorum. Oniyam ama ben galiba bir kangalım. Bir kangal arkadaşlar. Dümdüz kangal. Galiba öyle. Çünkü büyüğüm, güçlüyüm yani. Oniyam. Bir ahır köpeği böyle. Aha. Azrail orada lan. Yani arkadaşlar biz bir kangal, bir ahır köpeği bu kadar güçlü olabilir mi yani? Eğitim aldık da tamam, eğitim aldım onu biliyorum ama ben eğitim almadan bile bu kadar güçlüydüm yani. O yüzden. O niyam, az kalsın eziliyordum lan. Oğlum köpek önüne bak lan, eziliyordun manyak. O niyam, kusura bakma lan insan. Hadi. O niyam. Demek ki buradasın la Azrail. Hani geçen beni dövüyordun. He? Hani dövmeye kalkıyordun. Ulan Terminator sen gire mi geldin lan? Senin ağzını burnunu kırarım lan. Niye geri geliyorsun? Gelirim oniyam. Sana ne lan? Ben gelemez miyim? Ben burada yaşamıyor mu? Yaşamıyorsun. Sen arkadaki caddede yaşıyorsun oğlum. Yok ya. Tamam ya. Oğlum valla beni deli etme, seni buradan bir ısırırım. Bir ısırırım onu ya. Ananı. Aa, lan sen nasıl sen ısırın ne zaman o kadar güçlüydü lan? Aa, sinirlendim artık ama ya. O niye ya? Sinirlendiysen gel ben de sinirleneyim lan. İki köpek. Çok güzel.
Aha, üçüncü de geliyor galiba. O da gelsin. O da gelsin. Sen nasıl dövülmüyorsan üç kişiyiz lan. Siz üç kişi olsan ananı, siz üç köpek olsanız ne olur lan? Gelin lan. Ani. Size mi kendimi dövdüreceğim oğlum? Siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum? Sizi paketlerim lan. Paketlerim. Üç tane Rottweiler'mış da, şuymuş da, buymuş da. Oğlum biz kangalız lan. Kangal. O niye? İşte böyle olur oğlum. Dövüşürsek böyle dövüşürüz lan. Yok iki Rottweiler'mış, üç Rottweiler'mış. Ben hepsini döverim lan. Hepsini. O niye? Artık Rocky'nin yanına gitme vakti geldi. Çünkü Rocky benim hangi cins olduğumu belki bilebilir. Ya dur lan, Rocky öldürdük biz. Kim var daha ya? Kim? Komşunun köpeği. Lan dur dur dur, bizim komşunun köpeği vardı. Rocky'nin babası galiba. Yok, Rocky'nin babası mıydı lan? Rocky'nin babası galiba. Abbas. Onun yanına bir gideyim zaman. Öğreneceğim gerçekten mi kangal mıyım, kangal değil miyim? Çünkü emin değilim. Lan oğlum. Abbas! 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 Yardım lazım. Abbas? Aha. Terör. Lan! Ne saldırıyorsun? Oğlum sen demin benim arkadaşlarımı dövdün lan. He. O niye? Sana ben bir şey sormaya geliyordum da. Sen hemen kavga çıkarıyorsun demek ki. He? Aniyam. Senin gibilerini demin üç tanesini dövdüm. Aha ikincisi de geliyor. Sen de mi canını avsatın lan?
Habersiz.
2 saattir dövüşüyor, siz hala dövüşmek mi istiyorsunuz oğlum ya? Senin aha o pest, o pert. Seni dövelim o zaman lan. Seni döverim. Çok kolay. O niye? Al. 3 ısırık yedi. 3. Aa, lan sen ne kadar güçlüymüşsün. Abbas abi bana başka Abbas abi bana güçsüz dedi. Ozder ama benim gerçek gücümü bilmiyor. Hani demek ki birden saldırmaya başlıyorsun ha? Hani artık burada yaşayacağım. Demek ki sen öyle yaptın Abbas. Seninle dövüştük ama da seninle konuşmak lazım.
Abbas. Oğlum niye geliyorsun lan buraya? He? Seni dövmeye geliyorum. Yok şaka, tamam. Sen de mi niye bana saldırıyordun oğlum? Çünkü beni sinirlendirdin Terminatör. Sen bana bulaştın oğlum. Bana nasıl bulaşırsın lan sen? Oğlum ne demek bulaştım lan? Sana bulaşmadım. Ben buraya sana soru sormaya geliyordum. Sen bana birden saldırdın. Ondan sonra kuzenin miydi ne boktu onu da getirdin. İkinizi de paketledim oğlum. Ben paketlerim sizi. Hem de öldürürüm oğlum. Oğlum. Bak soracağını sor, beni rahat bırak. Tamam soruyorum onu yap. Ben cinsimi öğrenmek istiyorum. Gerçek cinsim ne? <laughs> Terminatör. <laughs> Sen cinsini mi bilmiyorsun lan? Bilmiyorum oğlum. Dalga geçme lan. Dalga geçme. <laughs> Oğlum artist yapmasını ısırırım. Lan kim ısırıyor lan sen? Kim ısırıyorsun oğlum? He? O niye yap? Bana söyle. Benim cinsim ne? Söyleyeyim.